Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte yine LUNC U S D C ve Luna tarafını, genel kriptoyu inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere piyasa oldukça sıkıcı ilerliyor. Özellikle de İsrail-Filistin olaylarından dolayı Bitcoin oldukça dip seviyelere düştü. Oldukça canımızı sıkıyor bu durum ama elimizden gelince notlarımızı çıkartıp sizler için videolar hazırlamaya çalışıyoruz. Bu videoda da yine yorumlarımızı dile getireceğiz. Önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor? Tabii bunları da konuşmaya çalışacağız. Fed üyelerinden açıklamalar peşi sıra geliyor arkadaşlar. Bunları da yine videomuza dahil edeceğiz. Güzel dolu dolu bir video sizleri bekliyor inşallah. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olup like atmanız. Videoda bahsettiklerimizin hiçbiri kesinlikle birer yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir de ufak bir tanıtım yapalım. Bizlerin de kullandığı, günlük gelir sağladığı bir U S D madencilik platformu Wakemans Mall sitesi arkadaşlar. Günlük olarak dolar kazandığınız bir sistem. Kayıt olarak bonus on dolarınızı alıyorsunuz ve site içerisinde kullanabiliyorsunuz. Burada V I P birden V I P ona kadar giden seçenekler var ve buradaki seçeneklerden herhangi birini alarak günlük gelir sağlamaya hemen başlayabiliyorsunuz. Linkler aşağıda, detaylı inceleme ve tanıtım videosu aşağıda inceleyebilirsiniz. Gel gelelim konumuza. A B D aylık üretici fiyat endeksi üfe verileri açıklandı. Açıklanan sıfır nokta beşti, beklenti sıfır nokta üçtü. Bir önceki ise sıfır nokta yedi idi. Aslında biraz beklentinin, e, beklentiyi karşılamayan bir veri olarak karşımıza çıktı ama bugün özelinde en önemli tabii ki de veri Fed F O M C tutanaklarının yayınlanması. Bitcoin tarafında belirleyici bir unsur olacak olan Fed F O M C tutanakları bugün saat yirmi birde yayınlanacak. Bizler de yakından takip edip sizlere aktarmaya çalışacağız. Özellikle Bitcoin'deki bu kötü gidişatın yirmi yedi bin dip seviyesini görmesiyle birlikte arkadaşlar Fed F O M C tutanakları bir belirleyici unsur olacaktır. Burada bizler yirmi altı ve yirmi dört bin, e, dip destek noktalarını, e, görebiliriz. Bu akşamla birlikte şöyle yatay çizgimizi kattığımızda tekrardan katalım. yirmi altı bin yüz doksan ve yirmi dört bin sekiz yüz bandına kadar bir düşüş beklentim devam ediyor. yirmi dört bin seviyeleri Bitcoin için en dip nokta olarak görülüyor. Bu halvingden önce illaki bir yirmi dört bin yirmi beş bini zorlayacak fakat halving ve boğa ile birlikte tabii ki de high noktasına, hatta tarihte belki de hiç görülmemiş bir Bitcoin pump'ını göreceğiz. Tabii bu biraz zaman alacak ama önümüzdeki süreçte özellikle de bugün F O M C tutanaklarıyla birlikte, e, bir e, yükseliş ya da bir düşüş gözlemlenebilir arkadaşlar. Aman dikkat edin, vadeli kaldıraçlı işlem yapan dostlarım varsa onlar da bir o kadar özenle bu işlemleri yapmasında fayda var diyelim. Fed F O M C tutanakları çok iyi çok belirleyici, çok önemli, çok iyi bir e, açıklama olacak bizler için. Aynı şekilde üfe verileri de açıklandı dedik. Üfe verileri de yine ayın yirmisinde olacak. F E D e, faiz toplantısında belirleyici olacak. Üfe tüfe verileri çok önemli bildiğiniz üzere. Bu ay F E D toplantısında bir faiz yükselim beklentim var. yüzde yirmi beş baz puan gibi ya da faiz yine geçen aydaki gibi sabit de kalabilir. Bilginiz olsun. Gel gelelim LUNC tarafına. LUNC tarafında gündem tabii ki de sekiz yüz milyon U S D C'nin kara listeye alınıp alınmayacağıydı arkadaşlar ve bununla ilgili de yüzde on altı evet, yüzde on üç hayır oylaması ve veto ile yüzde yirmi dört hayır, karamsarsa yüzde kırk beşti. Bu oylamanın gidişatı yine yarın belirleyici olacak. Ee, tabii ki de çok fazla oylama geliyor, çok fazla oylama yapılıyor ama e, burada sekiz yüz milyon U S D C oylaması bence aralarındaki en kritik oylama. Bir an önce bu e, sekiz yüz milyon U S D C'nin dolaşandaki arzdan azaltılması gerekiliyor. Özellikle U S D C Repeg projesine bir destek, bir katkıda bulunulacaksa bu sekiz yüz milyonun akıbeti bir an önce sorgulanması gerek arkadaşlar. Tabii ki de elimizden geldiğince buradayız. Bizler elimizdekileri satmıyoruz, bekletiyoruz. E, halving öncesi, halving sonrası dönem olarak nitelendirdiğimiz halving sonrası dönemde e, inşallah elimizdekilerle birlikte değer kazanacağına inanıyoruz. Ama halving öncesi bu tarz düşüşler, bu tarz likit etme e, projeleri illaki olacaktır. Satış baskısı yemeden sakin bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Sizler elinizdekileri sattınız mı? Yorumlarda mutlaka belirtin. Ne düşünüyorsunuz gidişat hakkında? Özellikle şu anda piyasayı biraz da sıkılaştıran, biraz daha sıkıcı hale getiren İsrail-Filistin olayından kaynaklı maalesef piyasa durgun vaziyette arkadaşlar. Ama yine söylüyorum, elimizden gelince sizlerin yanındayız. Videolar, notlar almaya çalışıyoruz ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Sizlerden de ricamız e, abone olup like atmanız. Aşağıdaki linklerden de bu U S D madencilik platformu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.